Merhabalar. Evet, bugün yine başka bir kitap tanıtımında birlikteyiz. Elmer ve Canavar'dan bahsedeceğiz. Evet, kitabımız ön yüzü David McKee yazmış bu kitabı. Evet, bu kitabın sahibi Grau diye başlıyor. Çok renkli, güzel bir kitap gerçekten. Evet. Burada rengarenk fil Elmer'den bahsediyor. Yürüyüşten, yürüyüşünden bahsediyor. Evet, şöyle. Bir kükremeden bahsediliyor. Bir canavar olduğuna, yani ormandaki hayvanların bir canavarın varlığından bahsettiğini söylüyorlar ve e, Elmer'de ne kadar ilginç olduğunu söylüyor. Çok geçmeden üçüncü bir kükreme duyuluyor ve kaplana soruyor. Bu kükreyen sen miydin? Kaplan tabii ki de hayır. O ses canavarın sesiydi diyor. Ve herkes merak ediyor. Acaba bu canavar kim? Ve sonraki kükreme duyulduğunda Elmer hiç şaşırmamış ve e, timsahlara sormuş. Timsahlar da bilmediğini söylemiş. Ve aslanla karşılaşıyor. Elmer ona soruyor. O kükreyen sen miydin? Hayır diyor. Ben kükremedim diyor aslan ve e, herkesin nereye kaçtığına bakmaya gidiyorum diyor. Hemen ardından bir kükreme daha duyuluyor ve orada bir canavar diyor, var diyorlar ve filler hemen oradan koşarak uzaklaşıyorlar. Elmer yürümeye devam ediyor. Sonraki kükremenin çok yakından geldiğini duyuyor ve ağaçların arasından açıklığa doğru bakıyor. İleride bir kayanın üzerinde gözü yaşlı tüylü bir yaratık oturuyor. Kükremeyi sen de duydun mu diyor. Ben korktuğum zaman öyle kükrerim diyor. Neden korkuyorsun? Evime giderken buradan geçiyorum diyerek burnunu çekti mavi yaratık. Fakat sürekli canavar lafı duyuyorum. Benimle gel dedi Elmer. Ben sana göz kulak olurum. Ve Elmer tüylü yaratığı diğer kaçan hayvanların yanına doğru götürüyor ve tam tüylü hayvan ağzını açarken grow diye güçlü bir ses duyuluyor. Ve tabii ormandaki bütün hayvanlar korkuyla yerlerinden sıçrıyorlar. Hepsi de önce çok korkuyorlar. Daha sonra diyorlar ki Pardon, çocuğum uyandı sandım da bir onun sesini dinledim. Evet, devam ediyorum. E, hepsi bir anda şaşırıyor ve e, daha sonra bunun dalga geçilecek bir şey olduğunu söylüyor Elmer ve e, artık kimse bu durumdan korkmuyor ve hatta birbirleriyle şaka yaparken grav diye bağırıyorlar ve grav diye de hikayeyi sonlandırıyoruz. Evet, gerçekten güzel bir e, kitap. Ormanda bir curcuna var. Garip bir kükreme sesi bütün hayvanların kaçışmasına sebep oluyor. Sesi araştırma cesareti olan tek kişi ise Elmer. Evet, gerçekten güzel bir kitap. Korkuyu, cesareti, e, sevinci, şaşkınlığı, hüznü her şeyi içinde barındırıyor. Tavsiye ederim. E, yani ufak çocuğunuza da alabilirsiniz. Okul öncesi çocuğunuza, ilkokul çağındaki çocuğunuza da alıp okuyabilirsiniz, okutabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olup beğenip paylaşırsanız da çok çok sevinirim. Hoşça kalın.